Beyefendi, arabamı fırçayla neden yıkıyorsunuz?
Sana ne? Senin ev temizliği mi bu?
Hayır hayır, yıkama, izin vermiyorum.
Niye fırçayla yıkarsam ne olur arabayı ya?
Arabamda kaplama var ve kaplama olsun ya da olmasın çizebilir fırça.
Ha, fırçanın üstünde toprak, taş, kum olursa kaportayı çizer mi?
Evet.
E çizsin, senin malın, ben para verip almadım ki. Bana ne?
O zaman bırak, yıkama.
Değerli takipçiler, arabanızı kim fırçayla yıkattırıyorsanız asla o yıkamacıya gitmeyin. Üstünde ister kaplama olsun ister olmasın. Adamlarının fırçalarının ne kadar temiz olduğunu olmadığını bilme imkanınız milyarda kaç?
Bir bile değil.
Yani. Milyarda bir bile değil. Bu fırça ne oluyor? Yere koyuluyor, oraya koyuluyor. Sonra burada adam bunu böyle çevire çevire yıkadığı zaman değerli takipçiler ne olursa olsun şu oluyor. Bak. Şimdi bu arabada kaplama var. Bu arabada hiçbir iş olmaz. Yuvarlak yuvarlak daire daire. Şimdi size şunu söyleyeyim. Eğer o fırçanın ağzında kum varsa kadınlar bu işi daha iyi biliyor. Süngerin arka yüzüyle buzdolabınızın bulaşık makinesi önünü tellerseniz ne olur? Burası yuvarlak yuvarlak daire olur. Onun için arabayı süngerle yıkayanların da süngerini adam akıllı yıkayacaklar. Benim nacizane fikrim. Her araba sahibinin bagajında kendi süngeri olsun. Benim kendi süngerimle yıka. Bitti gitti. Hoşça kal, dostça kal.